Bilin bakalım kim video çekeceğini yemek yiyince hatırladı. Ben. <laughs> Günaydın. Bugün bir vlog çekeceğim. Makyaj yapacağım zaman sizi getirdim yanıma. Kedi var mı? Kedi. Çık bak. Kuşlar uçtu. Dın dın dın. Tı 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 tı. Oley. Boşta değil. Çok heyecanlıyım. Dağın başında tek başıma kaldım. Aldım boş. Aldım. Çalıştırıyorum. Hazır mısınız benimle ölmeye? Çöp, bekle beni. Bütün videoyu dik çektiğim aklıma geldi. Olmaz böyle YouTuber'lık. Neyse yan koltuğuma geçeyim ben. Ait olduğum yere döneyim. Şimdi geldim iş yerime, annemle babam beni bıraktılar. Arabada azıcık çektim galiba ama göstermiştim, ne çıkacak ortaya bilmiyorum. Bugün kaç yıllık arkadaşım olduğunu unuttuğum şu an. <laughs> Bir dakika. Lise bir. De ben iki bin on üç müydü? iki bin on üç. on dört. on üç sayacak mıyım ya? Hayır, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. sekiz yıl. Oha. sekiz yıllık arkadaşımmış. <laughs> İlk defa evine gideceğim. Neyse işte onlara gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Bugün üçte çıkacağım. Saat on altı var. Görüküyor mu? Görüküyor mu? Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Bu kanalın adını heyecanlı diye mi değiştirsem? <laughs> Çünkü ben bayağı heyecanlıyım. <laughs> Salak salak konuşma. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz.
Evet, ben şimdi çıktım işten. İki tane maske taktım üst üste. Otobüse bineceğim diye ama önce bir BİM'e ay BİM'e gideceğiz. Sandviç alacağız. Çünkü ben acıktım. Saat üç çünkü. Acıktım. Sonra Zeliha'ya sordum. Zeliha da acıkmış. <laughs> Ne tesadüf. Şimdi BİM'e gidiyorum. Gidiyorum. Yemek yiyeceğim. Sonra da otobüse gideceğiz. Hadi görüşürüz. Zeliha'yı bekliyoruz. Zeliha dolmuşta. Zeliha gibi olmayın. Zeliha beni hep bekletiyor. Zeliha gibi olmayın. Duyuyor mu acaba siz? Şimdi Zeliha beni bekletmekten vazgeçti ve geldi. Bindik. Ee, burada mamam da burada yiyemedim. <laughs> Otoparka, otoparka gidiyoruz. Gerçekten açım ya. Konuşamıyorum. Otogara gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz. Düzce'deyim. <laughs> Karaya ayak bas. Ezileceğim.
Gel böyle.
Gölbaşı arabası beni ezme. Beçi.
Fotoğraf çekilelim gel.
Çekilelim hadi. Geliş gidiş veriş gidiş. Biz geldik kankiler. Açım ben. Ah olmadı. Heh. Şimdi çekilmişiz gibi. Süper oldu. <laughs> YouTube'dasın şu an.
Senin yapamadın.
Hoş geldin.
Sümeyye'yi karşıladı bu manzara.
Şu evde babam doğdu.
Aa. İstemeye sussun.
<laughs> Tombalı oynuyoruz da biz.
Kalmıyorum ya.
Yok dedik ya.
Bunların parası yok. Benim çok param var bakın.
Çok zenginim.
Benim de, benim de tapum var üç tane.
Çok zenginim.
İki lirası var <laughs> cebinde. <gasps> Paralarım düştü.
Saçma.
Gördüğünüz gibi YouTuber'ım ve para bende. Bütün para. Bunlar bin oluyormuş da.
Hile yapıyor.
Hayır, YouTuber olduğum için bütün para bende. Hepsi bende. Bakın, bakın, bakın.
Allah görüyor. Allah görüyor Allah.
Süslü sesle mi oluyor?
Gördüğünüz gibi Bursa'yı da kazandım az önce zar atıp. Ben yaptım.
Hayır.
Yüzüme hapşırmak istedim.
<laughs> Soydun bizi.
Yazıklarım olsun. Ben mi oynuyordum?
Evet.
sekiz attım.
dört, beş, altı, yedi.
Piyango.
İnsanları dolandırırken.
Diğer oyuncuların var varlığı çok artmış, her birinden <laughs> on lira almış.
on lira bana koy.
Benim yerime de ver be.
Zenginliğimden beni kıskanıyorlar. Bunların hepsi bin. Kıskanıyorlar. Bir tanesi oyunu bıraktı gitti. Burada oturuyordu.
Aha geçeceğim seni.
Ne geçersin? Şu kadarcık parası var yani. Bu nedir ki? Oyunda alacak yer bırakmadığım ve yirmi beş bin liram olduğu için kazandım. Hepsi bana gıcık oluyor şu an. Beni gece boğabilirler. Hepsini delirttim çünkü. Arkadaşlar Nida'yı piya piyango ne ya? Ne bunun ismi?
<laughs> Allah söyletmedi.
Neydi?
Bak kimse bilmiyor.
Tombala.
<laughs> Tombalada da yendiğim için şu an bana çok uyuz oluyor. Bu gece gerçekten ölebilirim. Eğer ölürsem YouTube kanalımı bin abone yapın. <laughs> Kahve de içecekmişiz. Kalp, kalp krizi geçirecek.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Eee koyacağım ki buraya.
Yazı güzel değil yani, niye paylaşıyorum ki?
Yazım şey Arapça. Günaydın, ben bunları uyandırdım saat on birde. Tam on bir.
Ağzını kırayım senin ya.
Kıramazsın hiçbir. Ben onda uyandım.
Böyle bir şey olamaz.
Bunlar uyudu uyudu, ben uyuyamadım. Uyandırdım işte. Beni uyutmadılar beşe kadar.
Resmen öldür, öldürdün bizi, öldürdün.
Öl. <laughs> Ne yapacağım tek başıma evde?
Sus lan.
Kapı çeneni.
Yatacaksın bak, içeride Devin ablam bile uyuyor.
Onlar uyusun, onlara bir şey
Böyle seni.
Ağla, kim dedi sana ağlama diye?
Kanka ben bence gideyim annem
Ben onda uyandım diyorum. Sizi on birde uyandırdım. Bu kadar insaflı insan bulamazsınız. Gavur mu taşlıyor?
<laughs> Kapat bakalım.
Makyaj videosu yapacağız. Ben çok büyük bir korku içerisindeyim. Beni turkuaza boyayacak şimdi arkadaşım. Bak ne olur çok vurma. Eminsin değil mi bu ten herkese oluyor?
Biz amatörüz. Amatör video çekiyoruz.
Oluyor.
Ay çok iğrenç.
Şey yapma ama kat kat şey yapma, tamam mı?
Güzel olacak ha. Harbi güzel olacak.
Tamam hadi yap.
Kanka gözüm, gözüm gerçekten hassas.
Ama acı olmadan güzellik olmaz oğlum.
Lens kullanıyorum ben. Ben lens kullanıyorum. Öyle patır patır vurulmaz insanın gözüne.
Tamam. Tamam.
<laughs> Ama vallahi gözüm acıdı ya.
Ama çok güzel olacak. Bak gel, kalıcı makyaj yapıyorum ya.
Tamam.
Şöyle çok tatlı. Ben şu renk kullanmak istiyorum.
Semaverle çay içebilirdik.
Güzel olacak inanıyorum. Bak için şunu kullanacağım.
Hı.
Güzel oluyor.
Sana yazıklarım olsun. Hemşerim dedim.
Kız güzel oldu. Dur. Bakma. Sonu güzel olacak.
Baktırmıyorsun zaten. Ama kaşlarımı boyama, tamam mı? Zaten kalın ama kaşlarım.
Hafif, çok hafif. Bana ne, ben yapıyorum <laughs> makyajı sana. Güzel kısma şu kalemi kullanacağım. Şöyle göster.
Gözümün içine sürdürtme ama.
<laughs> Sen merak etme. Güzel kapat gözünü. Aslında biliyor musun, buraya ben siyah çekmek istiyorum.
Sana zerre kadar güvenmiyorum.
Bir dakika.
Bir şey diyeceğim.
Farmasinin şunu kullanacağım. Ben öyle reklam yapmayı sevmiyorum biraz.
Gözümü çektiğin için bıraktığında <laughs> diyecek. De Züleyha'yı oynayan kadın Hazreti Yusuf'ta.
Dur. Aç bakalım bir. Dağıttım.
Azıcık ders çalışıp seninle aynı liseye gitmeseydim ne olurdu?
Ama ben başlamadan önce söylemiştim güzel eyeliner çekemiyorum diye, deneme.
Far da süremiyordun sen.
Gözümü çektiğin için sıkıntı olduğunu sana defalarca söylüyorum. Gözümü bıraktığında neyse bana ne.
Önemli olan burada güzel makyaj yapmak değil. <laughs> Bu hiç olmadı ya. <laughs>
Hadi ya. Şaka.
Sana demiştim eyeliner çekemiyorum diye.
Madem
Tamamdır.
doktorumu amel ameliyat için arayın. Çünkü artık bir gözüm yok.
Tamam. Bir dakika. Yani şimdi bunu güzel çektim. Bunu birazcık dağıtacağım.
Eyvah. Burnumdan başla Zeliha. Burnumundan başla.
Editleyeceksin değil mi? Ağzına
Yok böyle ham haliyle atacağım bu videoyu direkt.
Vallahi oldu. Sena oldu. Oh be. Bak demek ki.
Sen ikna oldun mu?
Aç gözünü.
İçine sürme, içine sürme.
Bana güven.
Kaşımı boyama.
Bu öyle bir boya değil.
İbrahim Tatlıses'e döneceğim. Bakabilir miyim?
Bir dakika. Bak bakalım.
Bu ayna değilmiş ki.
<laughs>
Körüm lan ben.
Ben başkasına hiç şey yapamıyorum.
Şu kafamın tutuşundan ben onu anladım.
<laughs> Gerçekten güzel oldu. Doğal gözüküyor.
Hı hı.
Ruj falan da ekle.
Gözümün altındaki rimeli sileyim mi ben? Sen tırnağını böyle...
Hayır. Tırnağım.
Ver ben sileyim ha.
Bak gayet o kadar abartılı bir şey yok. Ne yapıyorsun? Yaptığım makyaj.
Pardon abla.
Bir saniye. Daha bitmiş değil.
Parlatıcı süreyim mi? Nemlendirici.
Dudak büyüteceğim, bekle.
Nemlendirici süreyim mi? Bu ne? Bunu sürüp süremezsin. Dudak, e, sürdüğün dudak kalemiyle bunun rengi aynı mı?
Kalk. Ben uyduracağım onu.
Evet Nida bana kahve yapıyor. Hadi yap. Hadi en köpüklüsünü bana ver. Tamam mı? Teşekkür ederim böyle güzel bir şölen hazırladığın için videoma. Bir kişiyi doldurdum, bütün köpük ona gitti işte.
Köpüklü işte.
Hayır, bütün kahve gitti yani. Bütün kahveler bitti.
Ba Aa.
Aa.
Tamam. <laughs> Şu benim şekerli kahveye dönüştürecek şimdi onu. Aa.
Ben.
Koy hadi. Ama ziyan edeceksin kahveyi. Kahve yaptı da onu çekiyordum. Şu benim.
Sana şekerli, bize şekerli yapıyorum kardeş.
Bu sefer köpüklü yap.
Tamam.
Video açık ya, herkes herkesi gömüyor. Bana gel gel diye bağırdılar ettiler, o kadar çağırdılar. Şimdi hiçbir şey yapmıyoruz, böyle oturuyoruz. Geldim he. Korkulu bir eve geldik. Allah. Şimdi gezdiriyorum sizi. Burası mutfak. Bu ne? Rafmış. Aşırı güzel bir tezgah. Harika bir cam.
Saçılık bak eskiden.
Kavanoz. Eskiden kalmış <laughs> şeyler, kompostolar. Yeterli. <laughs> Sonra bu, burası ne?
Banyoyu göster. Yatak odası burası.
Ba- şurası banyo herhalde.
Evet. Yatak odası.
Burası böyle yatak odası.
Yatak odasıymış.
Vay be.
<laughs> Kapılarımızı açalım.
Açacağım bekleyin. Böyle kapılarımı.
Hoş geldiniz. <laughs>
Hoş geldiniz.
Sonra hala yaşanıyormuş gibi battaniyeleri falan var. Şurada çok güzel bir masa.
Masamız.
Üstüne tarih yazılır. Burası Nida'nın kiminin eviydi?
Babaannem.
Babaannesinin eviymiş. Babaanne. Babaannenin değil mi? Babaannenin annesi.
Babamın babaannesine.
Babasının babaannesi. Çünkü babaannesi genç, bu kadar yaşlı değil yani.
Bak aşağısı gözüküyor.
Burada yaşayacak kadar. Nerede?
Çok karışık duruyor şey ya.
Bana kahve yaptırıyorlar zorla.
Masanın üstünde ütülesek yanar mı masa?
Arkadaşım Nida şu an fotoğraf çekilmek çekeceği için kahvelerin altına masa şey ütülecek.
Nida çık oradan.
Göster. Gördüğünüz gibi böyle. Of, video çekmemişim Nida.
Üzgün olma salaksın.
Doğru. Saat on iki oldu. Yani geliyor on iki. Benim çok uykum geldi.
Vallahi.
Ha, video çekiyoruz burada. <laughs>
Videoları oyna.
Evet. Nida bırakacak bizi sabah. Çekerim ben. Otogara bırakacak bizi.
Yalan konuşma, babamla gideceğiz.
Ya da korkacak ve babasına bırakacak.
Çek çek.
Ne servisi. Biz terminale geldik. Ben size hiçbir şey çekmedim uyandıktan sonra çünkü yarım saat geçti. Ve baksana ne yapayım, burası Düzce. İşte otobüse biniyoruz biz şimdi.
O karşı taraftan olabilir.
Çarşı arabasına bindik biz. Bu, bu şey de yanımda, tinerci. Gidiyoruz şimdi. İşten çıktım, işe geri gidiyorum ben. Buraya kadar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.